Abonemsin kardeşim. Abonemsin. Ben de senin abonenim.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Herkese selamlar dostlar. Evet, R D ikide karakteriniz nasıl ölümsüz olur ve istatistiklerini nasıl yükseltirsiniz? Bunları size hızlıca göstereceğim. Öncelikle aşağıda linkini verdiğim Mod Manager'ımızı indiriyorsunuz arkadaşlar. Açıyorsunuz. Bakın bu bizim Mod Manager'ı daha önce kullananlar için geçerli değil. İlk defa bizim Mod Manager'ı kullanacaksanız, yani bizim Türkçe yamamızı veya bizim mod videolarımızdan mod kurmadıysanız diyorum. Mod Manager'ı açıyorsunuz. Açar açmaz size bir klasör açacak. Açtığı klasörde diyecek ki R D R iki nerede? R D R ikinin nerede olduğunu ona kurulu olduğu yerden göstereceksiniz. R D R iki dosyasını seçeceksiniz. Sonra bu ekrana sizi geri döndürecek. Sonra burada mod kura tıklayacaksınız. Bakın şurada Rampage Trainer var. Biz bu Rampage Trainer'ı da Türkçe'ye çevirdik. Onu anlatacağım zaten size. Rampage Trainer'ı kur diyorsunuz. Kuruldu dedikten sonra tamama tıklayacaksınız ve bunu kapatıp bunu kapatıp oyununuzu açacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi şu anda karakterimiz bu şekilde duruyor. Şimdi biz ne yapmıştık? Rampage Trainer'ı kurduk değil mi? Ekranımıza kocaman siyah bir yazı geldi. Yani bu Rampage Trainer'ın kurulu olduğu anlamına gelir. İlk defa kuruyorsanız. İki defa Enter Enter bastınız gitti. Sonra F beşe basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde bir ekran çıkacak karşınıza ama İngilizce olacak muhtemelen ilk açılışta. Buradan Settings'e geleceksiniz. Ayarlar, Settings yazacak. Buradan da Language yazacak. Dile geliyorsunuz. Buradan da Türkçeyi seçeceksiniz. Bizim Rampage Trainer haricinde herhangi bir Rampage Trainer hepsi İngilizcedir. Sadece bizim yaptığımız Türkçedir. Biz çevirdik çünkü. Sonra diğer ekrana geri geldiniz. Ana ekrana. Oyuncuya girdiniz. Bakın burada bir sürü bir şeyler var ama aşağı doğru iniyoruz. Bize lazım olan şu. Ölümsüzlük. Açıyorum. Ondan sonra bakın mesela hayalet modu diye bir şey var. Bastığım anda görünmez oluyorum. Açtım geri. Sonsuz dayanıklılık. Bu da dayanıklılığını sonsuz yapıyor. Asla aranma. Bu aranma, asla aranmaya bastığınız zaman sizi polisler, şerifler aramıyor arkadaşlar. Takibi sonlandır. Mevcut bir takip içerisindeyseniz buna bastığınız anda takip sonlanıyor.
Herkes görmezden gelsin. Gizli saklı bir yere girmeniz gerekiyor ve bir türlü yapamıyorsanız bunu yapabilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman sizi görmezden geliyorlar. Yokmuşsunuz gibi davranıyorlar. Vahşi hayvanları ihmal et. Yine aynı şekilde vahşi hayvanlar sizi görmezden geliyor. Sonsuz yüzme. Normalde yüzerken çok çabuk yoruluyorsunuz ama buna basarsanız hiçbir şekilde yorulmazsınız. Ses yok, ses çıkarmıyorsunuz yürürken falan. Sizi duymuyorlar. Süper zıplama çok yükseğe zıplamanızı sağlıyor. Hatta onu şöyle hemen gösterebilirim. Bakın. Gördüğünüz gibi zıpladım. Bir de bunun süper zıplamayı kapatayım. Ultra zıplaması var. Eğer ölümsüzlüğü açmış olmazsanız ölürsünüz. Hemen gösteriyorum. F beşe basarak burayı geri kapatıyorum. Bakın. Şimdi zıplıyorum. Bu da ultra zıplama. Gördüğünüz gibi. Ölümsüzlüğüm açık olduğu için korkmuyorum. Ölmeyeceğim. Gördüğünüz gibi ölmedim. F beşe tekrar basıyorum. Bunu kapattım. Oyuncu ölçeği oyuncunun boyutunu büyütür. Mesela daha büyük bir karakter oluşturabilirsiniz. Şöyle yapalım, hemen anlayacaksınız. Bakın. Gördüğünüz gibi atla aramda kocaman bir mesafe var. Sonra burada süper koşu var. Hızlı koşmanızı sağlar. Bakın. Shift'e bastığınız anda hızlı koşarsınız. Bir geyik bile sizi geçemez. Ama çarptığınızda böyle bir şeyler oluyor. <laughs> Mesela şurada biri vardı. Buna gidelim, bulaşalım. Bizi öldürmek istesin. Bak şimdi silah çekecek. Vuruyor bizi ama ölmüyoruz. Niye? Çünkü ölümsüzlüğümüz açık. Gördüğünüz gibi mermi yiyoruz ama ölmüyoruz. Bunu kapatıyorum, sonsuz koşuyor. Uçuş modu diye bir şey var. Buna basarsanız böyle olur. Böyle havada gidiyorsunuz ve sonra böyle garip garip hareketlerle bir yerlere gidiyorsunuz işte. Bu şekilde yapışıyorsunuz yerlere. Şimdi bu uçuş modunu kapatalım. Çekirdekler asla tükenmeze gelirseniz çekirdeklerinizi gördüğünüz gibi sol altta doğurdu. Aşırı güçlendir derseniz sarı olur ve hep güçlüdür. Karakter mesela şu an pis gördüğünüz gibi. Bu karakteri temiz suda bastığım anda gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Burada da alkol modu. Mesela bunu yükseltirseniz bakın sarhoşluk modunu açmış olursunuz. Kapatıyorum. Ondan sonra çekirdekleri aşırı güçlendir demiştik zaten. Kötüyseniz, ölümsüzlük açmadıysanız iyileşe basarak iyileşirsiniz. Oyuncuyu klonla derseniz bir tane daha oyuncu yapar size yanınıza.
Burada içmek istediğiniz içkileri yapar ve bu şekilde. Burada da kıyafet dolabı var. Model değiştir. Burada mesela model değiştirden başka bir modele geçebiliyorsunuz. Geçmeyeceğim şimdi. Yürüme stillerini değiştirebiliyorsunuz. Ee, sonra kıyafet seçeneğinden mesela başka başka kıyafetler seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Herkesin almak istediği Doğu'nun efsanesi kıyafetini anında şu şekilde giyebildim. Bakın. Şu an Doğu'nun efsanesi kıyafeti üstümde. Gördüğünüz gibi. Rampage Trainer'da oyuncu istatistikleri, kıyafeti ve ölümsüzlük gibi olaylar da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Böyle videoların devamını istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sana sesleniyorum. Twitch'e de gel. Discord'a da gel. Seninle işimiz var.